Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz kanalımıza tekrar. Gördüğünüz gibi Telegram grubumuz var arkadaşlar. Telegram grubumuza katılarak video, resim gönderip yorum alabilirsiniz, destek bulabilirsiniz arkadaşlar. Tavsiye ederim. Burada arkadaşımızın çekmiş olduğu videoya bakın. Aşağıda boylu boyuna uzanmış normal kütle kayanın içinde ayrı bir kaya var. Burası gerçekten üstte de işaret var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Üstte. Çalışılmaya değer güzel bir yer. Burada da çalışma yapmışlar arkadaşlar. Çıkan bir kaya var. Kayanın üzerinde doğal oluşum değil arkadaşlar. Bu doğal bir oluşum değil.
Kalkış değil mi ya burada?
Toprağın altına gömülü bir işaret.
Buradan da çekebilirsin abi.
Çalışılmaya değer bir yer. Makine desteği almak lazım sadece. Burada da arkadaşımız bir malzeme bulmuş. Onu gösteriyor. Burada da arkadaşımız başka bir arkadaşımız e, sahada çekim yapıyor. Arkadaşlar bu arada tekrar söyleyeyim. Video çekerken telefonu yan tutalım arkadaşlar. Dik olarak tut çektiğimiz zaman bu şekilde görüntüyü kısıtlıyoruz. Dar bir görüntü elde ediyoruz. Geniş açı olması için yan çekeceğiz her zaman. Yan. Öyle yaparsak ekran komple dolar, görüntü daha büyük çıkar, daha güzel olur, daha net anlaşılır olur. Burada da eski oradan buradan çıkan kayalar üst üste dizilmiş, duvar haline getirilmiş. Çok eski bir şey değil. Belki taşlar eski ama sonradan yapılmış bir duvar haline getirilmiş bir yer. Tabi bu kayalar nereden kopartılmış, nereden getirilmiş Allah bilir. Yerinde dursaydı belki de daha da her şey anlaşılır olurdu ama burada bu taşlar duvar şeklinde, hendek, bent şeklinde yapılmış, kullanılmış. Yani burada bir şey diyecek halimiz yok. Burada normal normal bir videodur. O otları, ağaçları, dalları temizlense belki de ne güzel işaretler çıkar. Ama ona da zaman lazım. Hepimizin de zamanı yok. Eğer ki bu işi yapacağım diyorsan, ciddiye alıyorsan biraz zaman harcayacaksın arkadaşlar ki e, en azından zamanımız boşa gitmesin. Bu videoda da arkadaşımız <clears throat> yine aynı şekilde dikey olarak tutmuş telefonu her zamanki gibi. Çünkü daha kolay oluyor ya, tutulması, telefonun tutulması daha kolay. Yan olduğu zaman biraz elimiz ağrıyor. Amaç sadece çekmek olmaması lazım arkadaşlar videoyu. Bir şey çektiğim video bir işe yaraması lazım, anlaşılması lazım. Yan çekeceksiniz. Telefonu yan tutacaksınız.
Bu eskiden yapılmış bir duvar, bent. Orijinal bir eski yapım duvar burası arkadaşlar. Güzel bir yer olduğunu düşünüyorum. Bakalım şöyle izleyelim. Evet. Bunun üstü toprak. Üstü toprak, bir yüzde bir yamaçta çıkan bir duvar bu. Evet. Evet. Aynen gördüğünüz gibi. Su sesleri de geliyor. Büyük bir ihtimal dereye veya zamanında daha da büyük olan bir dereye hakim bir yer. Bu işlemler buralarda boşu boşuna yapılmamış. Adamın biri dağda canı sıkılıp da gelip de buraya o duvarı yapmamıştır. Mutlaka burada bir şey vardır arkadaşlar. Cihaz desteği almamız lazım. Cihaz desteği almadan boşa kürek çekeriz. Zamanımız gider, yoruluruz. O işlem sırasında da birisi gelir bizi yakalar, başımız boşu boşuna da belaya girer. Cihaz desteği alın. Burada da aynı şekilde otların içinde, dalların içinde, çalıların içinde kaybolmuş işaretler. Büyük bir ihtimal daha da çok işaret var orada. Daha da çok. Bu kaya kırılmış zaten uç tarafı. Bir işlem görmüş orası. Böyle bir şey olduğu zaman arkadaşlar o oraları bir temizleyin, bir emek edin ki çekilen video bir işe yarasın. <clears throat> Güzel bir yer burası da. Burada çok simetrik, görüyor musunuz arkadaşlar? Bu çok simetrik ve bu zamana kadar hiç bozulmamış. Köşeleri bile kırılmamış. Biraz garibime gitti burası. Şimdi yer çok güzel. Taşlar da aynı şekilde. Bölge çok güzel. Yukarıdaki taşı görüyorsunuz. Tuzaklı kaya arkadaşlar. Tuzak olarak koyulmuş bunlar. Ve burada da mutlaka bir şey var. Bu işlemler boşuna yapılmamıştır. Ama bu kadar büyük kayanın içinde ve zamanında da sıvanmış bu kaya büyük bir ihtimal. Zamanla deforme olmuş, görüyorsunuz. Kabuk atmış her, her tarafı. Bu kadar şeyin içinde bu kanallar çok net bir şekilde duruyor. Bu biraz tuhaf. Çünkü çok derin değil. Bu bozulmalarla, deformasyonlarla beraber o kanalların da biraz kaybolup veya simetrisi biraz daha bozulması gerekiyordu ama bozulmamış.
Ama bölge olarak güzel bir bölge. Burada araştırma yapılabilir. Emek vermeye değer bir yer arkadaşlar burası. Buradan baktığımız zaman etraf çekilmediği için, bölgeyi bilmediğimiz için, her taraftan çekim yapılmadığı için neresi nereye bakıyor, nerede ne var gibi bir şeyler oluşmadığı için kafamızda böyle bir yorum, tam net bir şekilde yorum yapamıyoruz ama bölge olarak güzel çalışılmaya değer bir yer olarak e, söyleyebilirim sizlere. Çok güzel bir yer.
Abi taş burada.
<clears throat> Burada,
İnsan kolu gibi işaret yapıyor sanki.
burada da arkadaş,
Hemen burada çimenlerin altından çıkarttım bunu. Kapak gibi duruyor. Tamam mı abi?
bu da arkadaş açmış oraları, aşağıdan çıkan taş.
Bir adım gişe. Hemen bunun karşısında bir oyma. Sonra genişten alayım. Yavaş yavaş alayım. Çekeyim. Çekeyim. Çekeyim.
Burası da güzel bir yer.
Şurada bir oyma. Şurada bir oyma.
Oymalarımız var orada.
Çatal gibi duruyor zaten. Burada bir oyma. Şu şekilde göstereyim.
Kayalar ne kadar kök, köklü onu bilmiyoruz. Ufak tefek gözüken kısımların altında ne kadar köklü.
Şurada bir oyma.
Çok büyük olanlar belli köklü de o küçükleri acaba.
Bak burada bir, iki, üç tane.
Burası bir mezarlık alanı.
Şurada güzel bir kesme.
Kaya mezarı var burada büyük bir ihtimal. Mezarlık alanları. Bak taşın üstündeki kapağı görüyorsunuz, ayrı ayrılmış.
Oh. on numara bir oyma. Yüz yuvarlak. Yorumunu bekliyorum. Abi bak böyle bir manzara. Hızlı geçiyorum bilerek. Abi öyle aşağısı kurumuş dere. Bak burada şöyle bir başlıyor kanal.
Bak. Evet.
Şuradan şöyle gidiyor.
Kanalımız var.
Sonunda da ayak izi gibi duruyor. Sağ ayak izi ya da sol ayak izi diyeyim sana. Şurası da kapak gibi duruyor. Kafasının kapağı gibi. Anladın mı? Burada kaya mezarlar çok. Şu bir.
Buralarda kaya mezarlar olma ihtimali daha yüksek.
Tamam abi. O buradan vuruyor şuraya.
Böyle bir bölge. Mezarlık alanları. Mezarlık daha çok bulur, bulunur burada bunun gibi yerlerde.
Sırada devam ediyor. Hemen karşısında. Hemen şu karşısında da. Şurada var. Burada. Burada. Şuradaki.
Ben genişlettim bunu. İçinde taş vardı, çıkarttım çünkü. Kareydi bu.
Kasa sanmış arkadaş herhalde ama şüphelenmiş, kafasındakini uygulamış.
Kareydi, ben genişlettim. Ondan sonra
Yani
şöyle bir iki üç zincirli. Şurada güzel bir cep.
yer güzel. İşlemler var. Emek edilmesi lazım.
Sonrası
Emeğe değer bir yer. Ama güzel bir makine lazım.
şurada iki oyma.
En azından boşu boşuna zamanınız gitmesin arkadaşlar.
Şurada bir oyma. Şurası zincir gibi. Şurada da bir kesme. İşte görüyorsun. bir iki üç dört beş gidiyor. Şurası iki göz var. Şurada bir oyma daha.
Birbirine geçmeli, tünelli mezarlar var burada.
Şurada bir oyma daha. Gözleri görüyorsun.
Kaya mezarları var burada. Yeraltı mezarları var arkadaşlar. Birbirine geçmeli.
Buraları ben kırdım hep. Açtım, doğru söylediğim. Şurada bir oyma daha. Şurada bir oyma. Şurada bir kesme.
Belirli ufaklı mezarlar, zemin altı mezarlar, kaya mezarlar.
Hızlı oluyorum.
Burası mezarlık bölgesi.
Şöyle aşağısı kapalı, daha gidilmiyor. Aşağıda ne var onu da bilmiyoruz.
Evet arkadaşlar, bu şekilde sizden gelenler kısmına devam edeceğiz inşallah. Videolarımızı yan çekelim arkadaşlar. Görüşmek üzere.